Sakat oyuncular var, eksikler var, formsuzlar var. Yani İsmail Hoca'yı şurada takip e, tebrik etmek lazım. Yani bugünkü yedide altıdan değil de e, bu kadar yerlerde sürünen bir takımı e, yukarıya taşıyıp önce mental olarak, sonra fizik olarak, ondan sonra taktik olarak, en sonunda bugünkü maça geldiğimiz zaman performans olarak e, yukarı taşımak kolay bir iş değildi. E, bunu başardı. Üstelik elinde e, hem ligin hem de Fenerbahçe tarihinin en genç takımlarından bir tanesi var. Yani işte Gustavo'yu Mustafa'yı çıkardığınız zaman, böyle otuzlu yaşlardaki oyuncuları çıkardığınız zaman yirmi dört falan yaş ortalaması e, bu takımın. Yani onu e, yukarı taşıması, o ilişkileri kurmasıdır e, bugünün sonucu e, esasında. Ve bugünkü maçın özelinde bilmiyorum, Reha Hocam daha farklı bakıyor, onlar teknik adamlar. Bence en efektif maçıydı. Son yıllarda, hatta bu sezon değil de son yıllarda oynadı. Yani e, sebep sonuç ilişkisindeki en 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 hayal sonucu e, ürettiğinden aldığın sonucu karşılık gelen en en verimli, en efektif maçıydı.
Akılcı, rasyonel mi diyebiliriz belki? Hmm. Anladım, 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 anladım.
Mesela işte şey e, dur şimdi bakıyordum. Onu da şuradan e, getirdim. on yedide dokuz yapmış. dokuzda dört gol yapmış. Yani isabetli dokuz şutun e, dördü, neredeyse yarısı e, skora yansımış.
Anladım.
Bu geçtiğimiz sezonlarda on birde birdi. Ender.
Bir ara zaten çok çok eleştiriliyordu.
on birde bir. Mesela bu sene Beşiktaş'ın istatistiğinde de bu var. onda bir Beşiktaş'ta da. Beşiktaş'ın geçen sene şampiyon olduğu sene onda üçtü hoca. on isabetli şutun üçü gol oluyordu. Fenerbahçe'nin on bir isabetli şutun biri e, gol oluyordu. Yani öndeki e, kaliteyle alakalıydı, e, alakalıydı. Onu da tarif ediyorduk. Ancak bugünkü maçın özelinde elbette zor. Milli maç arası ayrı kalıyorlar. Maç ritmi yakalamışken uzaklaşıyorsun. Sakat dönenler var, yorgun dönenler var. Mesela bugün maç sonrası İsmail Hoca da altını çizmiş. Yani bir anda gündüz maçı, sıcak bir hava, iki takıma da yansıdı o dedi. Yani oyuncuların e, sahada biraz rehavet duymasına e, da sebep oldu. Yani böyle bir maçı duran topla çözebilirdin ki doğru duran topla çözdüler. Çünkü Kayseri takımıyla bu sezon üçüncü maçı. İlk maç hatırlıyorsun doksan artı dokuzda Mesut penaltıdan attı. iki iki bitti maç. iki sıfırdan gelmişlerdi. İkinci maç birlikteydik. E, Fenerbahçe stadında işte uzatmalarda santrası yapılmayan bir golle kupadan elendiler.
Kupa maçı.
E, mağlup oldular. Yani Hikmet Hoca gibi büyük takımlara karşı doğru analiz, doğru taktik, e, sonuç almayı başaran e, bir sistemi bulan bir teknik adam vardı. Üstelik bu maçta eksiklerini de gidermişti. İşte Gavranovic falan mesela İstanbul'daki maçta yoktu. E, bu sefer oynadı. Ama e, mesela Fenerbahçe golü attığında e, Bir şutu vardı isabetsiz Kayserispor'un. Daha doğrusu yirminci dakikada golü on altıda attı ama yirminci dakika baktığında
İlk yarıda üçte bir.
Fenerbahçe'nin yedi şutu vardı ve bu yedisinde ceza sahası içinden bulmuştu. Ee, bence bu da önemli bir ayrıntı değil mi Reha Hocam? Yani e, po- pozisyonları, gol pozisyonlarını ceza sahası içinden girmek.
Peki şöyle yapalım. Ee, özeti vereceğim çünkü o detaylara ben aslında ne hissettirdi diye hani kısa kısa başlayalım dedim ama e, Gürcan maşallah bir başladı tekmili birden gitti. Görüntüyü vereceğim çünkü özeti vereceğim.
Abi bana şöyle kaş göz yapsana, ben anlamıyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi hocam <laughs> sana hayır yapamam.
Herkese yapıyorsun, bana bana yapmıyorsun. Enteresan. Ha, ha.
Senin gönlümdeki yerin ayrı.
İyi peki. Eyvallah.
Ee, şimdi hocam e, evet. Görüntüleri gireceğiz ama İsmail Hoca'yı e, ilk geldiğinde şöyle bir düşünelim. E, yıpranmış bir takıma geldiğini. E, Avrupa'daki işte eleniş var bir yandan. Bir yandan ligde şampiyonluğun kaçışı var. Üzerine daha taze gelmişken bir kupa şoku yaşadı. E, hedefsiz kalmakla e, o kabusla baş başaydı. Ama oradan takım başka bir noktaya geldi. Oyun olarak geliştiğini, oyuncu grubunun daha konsantre olduğunu, sahada sonuçlar ve güzel oyun, doğru oyunda gelince oyuncuların da daha e, tutunduğunu, oyuncuların da daha motive olduğunu gördük. Hocanın enerjisinin arttığını, hocanın da kendi enerjisini takıma verdiğini gördük. Ki geçen işte o maçı söylemiştim. Kim Min-jae ile attığı yirmi metrelik bir depar var İsmail Kartal'ın.
Beraber koştu değil mi?
Dolayısıyla zordu işi diye düşünüyorum. Ee, kotardı diyebilir miyiz? Yoksa sekiz haftanın sonunda geldiği noktaya göre mi biraz daha e, net konuşmak lazım? Bugünün rakamlarını da ufak ufak söyleyerek detaylarına daha sonra geliriz.
Tabii geldiğinde daha krizi olan bir Fenerbahçe vardı. Bu süreçte başta biz de değerlendirdiğimizde hem Kayseri maçı olsun hem Slavia Prag maçlarındaki e, hatalarını söyledik, masada yatırdık. Ama ondan sonraki süreçte dediğin doğru. Yani bir teknik adam bir takım ancak bu kadar kötü alabilir. Yani hem teknik olarak hem taktik olarak hem fiziksel olarak hem mental olarak yerlerde bir Fenerbahçe vardı. Bir de tabii Kupa ve e, İsmail Kartal'la beraber UEFA Avrupa Ligi'nden pardon Konferans Ligi'ne elenince tabii daha hedefsiz kalan bir Fenerbahçe. Şimdi burada da ligde zirve yarışı yok, ikincilik var. Bunu da buraya da oyunculara odaklamak ayrı bir beceri ister. Her geçen gün oyunu gelişen, senin dediğin gibi hem oyuncuların da gelişim sağladığı bir Fenerbahçe var sahada. Bugün kötü olan Kayserispor değildi. İyi olan bir Fenerbahçe vardı. Bana göre e, bu sezonun belki en güçlü deplasman oyununu oynadı. Hem savunma hem hücumda Fenerbahçe. Yani ilk yarı neredeyse maçın fişini çekebilirdi. beş sıfır devreye girebilir içeri Fenerbahçe. Bir tane serbest vuruştan Emre'nin attığı bir top var.
Evet.
Onun haricinde pozisyon yok. Buradaki peki başarıdaki en önemli sır ne? Tamam, birlik, beraberlik, arkadaşlık, skorların gelmesi, o arkadaşlığı peki daha böyle e, yani
Havayı düzeltir.
birlikte olmasının, o havaya girmesinin en önemli nedeniydi. Ama en önemli şey neydi? Pereira zamanı çok karışık, böyle oyuncuları karıştıran, kafalarını karıştıran sistemin özellikle oyun felsefesini gördük. Hep özellikle çetrefilleştiği zaman oyun geriye düştüğünde Fenerbahçe evet kurca hep bozdu.
Çok fazla kurcalayınca iyi şeyler çıkmıyor değil mi sonuçlar?
Yani çetrefilleşmeye başladığında Fenerbahçe geriye düştüğünde skoru alamıyor, edemiyor, sıkıntı vardı. Şimdi İsmail Kartal'da şu oldu, en basit. Hani bir formasyonda oynuyor ama bir bakıyorsun saha içinde bir felsefe, bir prensip var belirlemiş hücum ve savunmada roller. Mesela bugün şöyle bakıyorsun Altay'ın önünde Samuel savunmanın sağ bekinde her, her geçen gün gelişiyor. Serdar'la kim? Orada güvence, sigorta. Novak futbol oynamayı özlemiş. Crespo, Zayt o alanı çok iyi kontrol ediyor. Sol, e, sol çizgide Rossi takımın özellikle açık alanda en etkili oyuncusu.
Crespo inanılmaz.
Deplasman oyunu ve skoru aldığında açık alandaki en etkili oyuncularından biri. Her zaman da bir oyun iştahı var Rossi'nin. Sağ tarafta Hakan niye bugün sahada oynadı? Mesela en son Trabzon derbisinde oynamıştı. Crespo ile e, Zayt'ın önünde oynamıştı. Bugün sağ çizgide çünkü Karol çok etkili bir bek. İsmail Kartal kafa yormuş planlamada demiş ki Karol çıkmasın, orayı biz kapatalım.
Doğru, doğru. Ki çıkamadı.
Oradan çok çıkamadı, orayı kapattı ve Hakan da orayı kapattığı gibi pas oyununa da katkı sağladı.
Mesela Osayi de çok öne gelmedi hoca.
İrfan'ı İrf, İrfan'ı içeri vererek Serdar'ın arkasına ve özellikle Crespo ile e, Zayt'ın arasındaki o hatta oluşturarak o eşikte ne yaptı ona? Konforlu bir alan yarattı çizgiden alıp. Ve de takım benim gördüğüm şu anki görünümüyle İrfan Can'ın e, liderliğini kabul etmiş durumda.
Evet.
İrfan da çok becerili, kaliteli, sahaya bu farkını koydu. E, yani bu rolleri belirlemek, sade net, sisteme doğru oyuncuları yerleştirmek, maça göre işte Mert Hakan'ı sağa kaydırmak, çok doğru işler yapan Fenerbahçe var. Burada en önemli şey e, şunu söyleyeyim İrfan Can'la ilgili. İrfan Can'ın kalitesi, beceri, yeteneğine bir şüphemiz var mı? Yok. En büyük sıkıntısı ne İrfan Can'ın?
Ki.
Sürdürebilirliği yok oyunun.
Tabii devamlılığı.
Aynen. Yani bunu biz Başakşehir oyunlarında da gördük. İlk çıktığı zaman Gençler Birliği'nde de gördük. Ama müthiş oynuyor. Bir bakıyorsun ikinci maçı ondan sonra yedi sekiz hafta ara İrfan Can'ı. Eğer Fenerbahçe'de bu kazandığı oyun lideri kimliğini içine tamamen oturur, oturtursa, zihinsel o dayanıklılığını geliştirirse İrfan, Fenerbahçe adına çok büyük kazanç
Hoca şurada
Fenerbahçe'nin tarihine geçer.
olduğu gibi Fenerbahçe adına da ileriye dönük, ileriye dönük o oyun mimarisinin de en büyük meyel taşı olur.
Peki şimdi e, Gürcan'a göz hareketimi yaptım. Maç, maça girelim artık dercesine. <laughs>
Ben Gürcan'dan kalanı yalnız gördün altmış saniyede özetledim.
hemen anladım ama.
Ben Gürcan'ın beş dakikada yerine altmış saniye.
He, hemen anladım ama.
Şimdi e, hemen <laughs> hemen maçın özetini girelim, ardından biraz daha detaylandıralım.
Bakılırsa olabilecek hani böyle bütün güzel şeyler bir araya geldi Fenerbahçe adına. İrfan Can oyun lideri, işte bir gol bir asistle oynuyor. E, Miha Zajc yükselen bir performansı var. yedinci golü oldu. İşte e, açılış golünü atıyor. Rossi yükselen bir performansı var. Bugün dördüncü golünü attı. dört gol altı asistlik performansı var. Ee, özellikle son haftalara e, damga vuran. Ve Arda, genç Arda hep konuşuyoruz. İşte on beş, yirmi, yirmi beş dakika süre alıp bugün Süper Lig'deki ikinci golünü attı. O golle maç bitti. Evet. Santrası olmadı. E bunlar hep, hep altı alta koyulduğu zaman aslında Fenerbahçe için e, çok önemli, değerli şeylerdi diye düşünüyorum.
İşte İsmail Kartal'ın da işte hakkını böyle vermek gerekir. Şimdi oyunu geliştirdiğinizde oyuncunun kim oynadığı da fark etmiyor. Oyuncular da zaten gelişiyor. Bir de ne oldu? Ya bana göre Mesut'la Ozan'ın kadro dışı olması, evet hak ettiler mi? Hak ettiler. O bile içerideki ciddiyeti, konsantrasyonu arttırmıştır Fenerbahçe adına. Yani sonuçta Mesut gidiyor, Ozan gidiyor.
Mesela hoca, hoca bak mesela o
Yani bu bile bir takımı titretir oyuncuları, bir kendine getirir.
kadro dışı kadro dışı kararının alındığı gün e, sosyal medyanın gündeminde şey vardı. Şimdi Mert'le İrfan ne olacak? İyi arkadaşlar ya hepsi. Yani arka beşli dediğimiz hmm. olayın dörtlünün ikisiydi e, kadro dışı bırakan.
O beşli biliyorsun değil mi? Biri Caner'di, biri Ozan'dı, biri Mesut. Bir de dediğin gibi Mert Hakan'la İrfan Can'dı.
Tabii ya.
O beşli oydu dediğin.
Hayır, bunu, bu, bunlar ciddi iyi arkadaşlardı. Yani o e, grup içinde. Mesela Ozan'la Mesut'un kadro dışı kalmasının bu iki oyuncuya. Mert Hakan'la e, İrfan'ın üzerinde nasıl bir etki yapılacak? Tavır alacaklar mı? Ama bugün çok güzel bir cevap verdi. İkisi iki, ikisi birden e, çok iyi bir cevap verdi.
Tabii Mert Hakan da çok iyi oynadı.
Yani burada e, esasında ol, olması gerekenin takım için e, üretmek olduğu cevabını verdiler. Arda ile ilgili de şunu söyleyeyim. E, gene sosyal medyada konuşulduğu için ben kendi fikrimi söyleyeyim. Biz burada konuşmayız da. Mesela kardeşim bu adam giriyor niye ilk on bir oynamıyor falan filan gibi şeyler var. E, mesajlar var. Yani İsmail Hoca çok doğru zamanı seçiyor. Yani üç sıfır olmuş maç. Dakika yetmiş olmuş. Rakip artık vücut olarak, vücut dili olarak oyundan düşmüş. Tam doğru zamanda atıyor Arda'yı oyuna. O yeteneklerini daha iyi gösterebileceği, orta saha direncinin daha düştüğü, e, rakibin orta saha direncinin daha düştüğü bir anda atıyor ve çocuk da Allah var bunu değerlendiriyor o yeteneğiyle beraber.
Şimdi Ferdi e, döndü. E, Ferdi Kadıoğlu da yeniden formasına kavuştu. Çok uzun bir süre sonra Luis Gustavo e, oyundaydı.
Onu soracağım ya Rea Hocam.
Ama Valencia şu anda, yani mesela Valencia'yı da eski ritmine kavuşturabilse İsmail Hoca aslında anahtarı yani böyle gıcır gıcır teslim edecek gelen hocaya.
Ya Serdar iyi niyetli, koşu ediyor ayrı da. Şimdi takıma baktığında Altay'ın önündeki on oyuncudan tek sırıtan mesela bugün Hem kalite, performans vesaire açısından santrofor mevki. Dediğin gibi iyi bir Valencia farklı işler çıkartır sana. Yani bir de Valencia'ya yani her zaman söylüyorum mesela Serdar performans oyuncusu. Yani fer, şimdi e, oynatacağın oyuncu, takımını oynatacağı oyuncu, top getireceği performans oyuncusu. Valencia'dan iki şey çıkıyor yani Serdar gibi değil. Hem oyun çıkıyor hem skor çıkıyor. Serdar'dan skor çıkar. Berisha'dan skor çıkar. Ama Valencia'dan hem oyun hem skor çıkar. Fenerbahçe'nin özellikle bu organizasyonu çok sağlıklı olmaya başladı. Her haftada gelişiyor. Bu oyunda iyi bir Valencia.
Tabii.
Fenerbahçe hücum hattına çok renklilik getirdi gibi.
Hocam ben
Yani oyunun gücünü de seviyesini de iyi bir Valencia daha yükseğe çeker.
hocam ben onu araştırdım. Gerçi e, sakatlıktan yeni döndü şimdi. E, e, benim al, yaptığım istihbarat bu bir bilgidir. Onu söyleyeyim size. E, duyum değildir yani, bir bilgidir. E, ön taraf baskısı istiyor İsmail Hoca. Ve bu ön taraf baskısında Valencia'yı yeterli bulmuyor.
Ya, ya ben
Koşu kalitesi olarak, koşu baskısı olarak. Yani burada sizin dediğiniz çok doğru. Oyun ve skor. Şimdi burada bir tercih noktasına gelmiş. Ben hangisini tercih edeceğim? Oyunu tercih etmiş.
ya doğru, doğru olabilir de baskının bir tek santraforla yapılmaz Gürcan.
İsma, İsmail Hoca. Bilmiyorum.
Bir baskının, bir presin rakip mesela bir farz edelim avut atışıyla başlıyor oyuna.
Yani
Sen de bir pres yapıyorsun. Şimdi bu pres yapılırken dokuz tane ana unsur var, kural var, prensip var. Yani bir tek oradaki evet santrafor, yani bir tek santraforun koşması vesaire falan.
yok yok yani
Yani e, ya ben mesela
ya mesela bugün dediğim gibi Serdar'ı Serdar'ın e, kalitesi kalitesini tartışabiliriz ama
yani bu, bu, bu çok çok bir konu konu da alıyor. Bir şey sordun diye. Yani bir tek konunun orada Valencia'yla oynatmıyor. Bu, bu doğru olduğunu düşünmüyorum. Bak İsmail Kartal bak şimdi ya Gürcan az önce söyledim dokuz tane dokuz tane anahtar kuralı var bunun.
ben düşünüyorum. Ben düşünüyorum çünkü hem oyun olarak hem oyun olarak gelişiyor hem skor olarak gelişiyor. Sonuçta kazanıyorsun yani.
dokuz tane anahtar kuralı var. Sonuçta Valencia o kadar biz de yani herkes seyrediyor Valencia geldi ama o kadar tabii ki baskı yapar. Valencia'ya baskı yaptığındaki yanındaki oyuncu, çizgi oyuncular, orta saha, diğer oyuncular baskı nasıl olacak? Baskı topa yapılır. İki kişi olacak. Yüzde yüz çıkacaksın vesaire bir kurallar.
Ya hocam o, o
Ya
Peki şöyle
tabii ki ya
sırf Valencia üzerinden
yapalım. Bunu şeye
o te, o te, o
okumamak gerek.
dön.
teknik adam görüşleri demek yani orada e, bir eksiklik hissetmiş
Ee,
Ya benim düşüncem farklı.
diye diyebiliyorum yani.
ben de başka şeyler duydum ama ikisini belki bir araya getirirsek belli bir e, şeye
Benim düşüncem farklı.
O senin sakatlık problemlerinden dolayı.
kavuşabilir. Ha.
Abi pres pres
Yok yani
Peki basın
yapıyorsa mesela Be,
bak
toplantısını
Berisha'nın oynaması gerek.
he, Berisha oynuyordu zaten hocam.
Aksine Berisha daha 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 Serdar'a göre daha genç, daha atletik, daha basar.
E zaten Berisha oynuyordu.
ama o da skor üretemiyor.
Berisha oynar misal.
Hayır hayır.
Hayır üretiyorum misal.
Peki e, basın toplantısına bir bakalım hemen.
Hayır dikkat et Beriş, Berisha ile başladı hep o maçta.